Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taha suresi 113. ayetle devam ediyoruz. Ve kezalike enzelnahu Kur'anen Arabiyya ve sarrafna fihi minel ve'idi leallehum yettekûne ev yuhdisu lehum zikra. Böylece onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik ve onda tehditlerimizi tekrar ettik. Olur ki korkarlar yahut yeniden öğüt almalarını sağlar. Ve atıf dediğimiz bağlama olarak vav geliyor. Bağlama vavı ve kezalike böylece. İşte biz böylece daha önceden sana nasıl anlatmıştık bazı olayları ve hikayeleri? Enzelnahu fiilin kökü nezele, enzele bu indi, indirdi edilgen olarak geliyor. Enzelnahu, hu Kur'an'a dönüyor. Enzelnahu, biz onu indirdik. O tekrar teyit ediliyor Kur'anen. Biz Kur'an'ı indirdik ve Rabbil Alemin burada Kur'an kelimesiyle yetinmeyerek pekiştiriyor Kur'an'ın Arapça olduğunu. Kur'anen Arabiyen. Kur'an-ı Kerim'in asla başka bir tercümesi olsa da asla onun gibi Kur'an sayılmayacağını, Kur'an telakki edilemeyeceğini, onu Kur'an'ın Arapça olarak okunduğu gibi diğer mealiyle ibadet için onları istihdam edemeyeceğimizi, okuyamayacağımızı namazlarımızda işte bu ayet-i kerimeden bu hükümler ortaya konularak Kur'anen Arabiyen, Arabiyen. İşte burada Allah teyit ediyor onun Arapça Kur'an olduğunu. Asla ve asla hiçbir tercüme anlamamızı sağlar ama asla Arapçanın yerine geçemez. Vasarrafna, vasarrafna fiilin kökü sarafe. Sarafe Tasrif ve sarf. Hani burada sarf diye bir ilim var. Kelimelerin köküne iniyor. Kelimeyi araştırıyor. Sarraf var Arapçada, mal işleriyle, değiştirmeyle uğraşıyor. İşte para, bizim dövizci dediğimiz sarraf Arapçada. Fiilin kökü bu, sarafe. Manası ise bunun sarrafna, tafsilatlı biçimde, geniş bir biçimde biz fihi, o fihi içinde, hu, hi onun, hi Kur'an-ı Kerim'e dönüyor. Onun içinde biz her şeyi her türlü biçimle açıkladık. Min dendan. Neleri açıkladık biz onun içinde? El vaid. El vaid bu şekliyle geldiği zaman farklı bir mana oluşuyor. Fiilin kökü vaade. Mev'id, vaid, mev'ud, el vaad. Biz de Türkçemize vaat etmek olarak geçmiş. Vaat ediyorum, söz veriyorum, söz verdi. Ama el vaid biçimiyle kullandığı zaman tehdit anlaşılıyor Kur'an-ı Kerim'in literatüründe, kelime biçiminde. El vaid, tehdit. Leallehum yettakun. Olur ki korkarlar. Leallehum vakiye, korundu. Fiilin kökü bu. Vaka, vakiye. Ettakva. Hepsi buradan geliyor. Takva, muttaki. Takva ehli diyoruz. İttaka, yettaki, yettakun. Olur ki korunurlar, sakınırlar. Ev yuhdithu. Yuhdithu fiilin köküne baktığımız zaman hadese, bir şeyin oluşması, olması manasına geliyor. Yuhdithu, ahdese yuhdithu, yeni bir şeylerin olması, yeni bir şeyler yaptırır onlara bir mana. Ev yuhdithu lehum, onlar için zikra. Zikranın köküne baktığımız zaman zekera, hatırladı. Zikra, hatırlamak. Toparlayacak olursak, işte bu Kur'an-ı Kerim Arapça olarak sana indirildi. Onda tehditlerimizi, korkutmaları, amellerin karşılıklarını, cezaları hep biz sarrafna, yani tekrar ettik ki korkarlar. Allah'tan korkup ona isyan gerektiren işlerden uzaklaşırlar. Kur'an'ın indiriliş biçimi bu. Sebebi bu, özü bu, hedefi bu. Onun cezasına uğramaktan sakınmaları ve çekinmelerini Allah murad ediyor.
Yeniden öğüt almalarını sağlar olur ki bu Kur'an. İşte okuduğumuz bu Kur'an öğüt almamızı sağlaması gerekiyor. Yahut burada öğüt bir mana şeref sahibi olmalarını sağlar. Onları izzete götürür. Bu manada da kullanılmış zikra. Kendileriyle tehdit olan azabı hatırlarlar ve yeniden bir diriliş olur onlar için, yeniden bir öğüt olur onlar için, kendilerini çeki düzen verebilecekleri, öğüt alabilecekleri bir makam olur. İnşallah Rabbil Alemin'in indirdiği biçimde Kur'an-ı Kerim'i okuyup, kendimize çeki düzen verip, tehditlerini anlayıp korkanlardan ve öğüt varanlardan, alanlardan oluruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.